Halloween H20, 20 yıl sonra serinin mitolojisini yeniden şekillendiren ve geçmişin travmasını merkeze alan kırılma noktalarından biridir. Film, Halloween 2 sonrasında yaşananları yok sayarak hikayeyi 20 yıl ileri taşır ve Laurie Strode'un hayatta kalmanın bedelini nasıl ödediğini karanlık bir psikoloji üzerinden anlatır. Laurie artık farklı bir kimlikle gözlerden uzak bir özel okulda müdür olarak yaşamaktadır. Ancak bu yeni hayat geçmişten tamamen kopabilmiş değildir. Michael Myers'ın bıraktığı izler, alkol, paranoya ve sürekli tetikte olma haliyle Laurie'nin günlük yaşamına sızmıştı. Film, Michael'ı yalnızca bir katil olarak değil, Laurie'nin bastıramadığı korkuların somutlaşmış hali gibi konumlandırır. 20 yıl sonra Michael'ın geri dönüşüyle birlikte hikaye, kaçış üzerine kurulu klasik formülünü tersine çevirir. Bu kez mesele hayatta kalmak değil, yüzleşmektir. Kapalı bir mekanda, gecenin ilerleyen saatlerinde kurulan gerilim, anne-oğul ilişkisi, bastırılmış travmalar ve kaderden kaçmanın imkansızlığı üzerinden katmanlı bir anlatıya dönüşecektir. Halloween H20 slasher formülünü modern bir psikolojik gerilimle birleştirirken Laurie Strode'u kurban olmaktan çıkarıp hikayenin aktif öznesi haline getirmiştir. Film seriye yalnızca nostaljik bir dönüş değil, aynı zamanda korkuyla yaşamak mı yoksa onunla hesaplaşmak mı sorusunu bırakan sert ve kararlı bir anlatı sunmaktadır. Evet dostlarım, videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Ayrıca katıl butonu ve süper teşekkürden vereceğiniz her destek bu kanalın gelişmesi adına ve motivasyon adına çok büyük önem taşımaktadır. Videoyu hype'lamayı da sakın unutmayın. O zaman Michael'ın deyimiyle Laurie'ye hoş geldin diyelim ve bu bölüm hakkında şimdiye kadar anlatılmayanlar neymiş gelin birlikte bir bakalım. Filmin adındaki H20 birçok izleyicinin sandığı gibi kan ya da sembolik bir anlam taşımamaktadır. Doğrudan serinin 20. yılına gönderme yapmaktadır. Yapımcılar bu isimle filmi bir devamdan çok kutlama ve yeniden doğuş olarak konumlandırmak istemişlerdi. Önceki filmlerde Laurie'nin yaşadıkları çoğunlukla görmezden gelinirken H20 bunu tersine çevirmişti. Laurie'nin alkol problemi, paranoyası ve aşırı korumacı tavırları bir slasher filminde nadiren bu kadar gerçekçi travma belirtileriyle yansıtılmıştı. Bu yaklaşım 90'ların sonunda korku sinemasında yükselen psikolojik derinlik trendinin bilinçli bir tercihiydi. Halloween H20 serinin 4. 5. ve 6. filmlerini tamamen liste dışına itmiştir. Bunun sebebi yalnızca hikaye karmaşası değildi. Özellikle Thorn mitolojisinin izleyiciyle bağ kuramamasıydı. H20, Michael'ı tekrar nedeni olmayan saf kötülük olarak konumlandırmaktaydı. Film boyunca kullanılan maskeler arasında ciddi farklar vardı. Bunun nedeni çekim süresinde farklı sahnelerin yeniden çekilmesi ve bazı sahnelerin sonradan eklenmesiydi. Bu yüzden dikkatli izleyiciler Michael'ın yüz ifadesinin ve saç yapısının sahneden sahneye değiştiğini fark edebilmektedirler. Filmde kullanılan maskelerin tutarsızlığı teknik bir sorun olmanın ötesinde sembolik bir okuma sunmaktaydı. Maske Michael'ın kimliği değil, karşısındaki kişinin korkusunun yansımasıydı. Bu yüzden farklı açılarda farklı yüzler görmekteydik. Laurie'nin zihnindeki Michael ile seyircinin gördüğü Michael zaman zaman örtüşmemekteydi. Filmin senaryosundaki Scream ekolünün etkisi açıkça görülmekteydi. Zaten yapımcı kadroda bu akımın isimleri vardı. Diyalogların daha keskin olması, genç karakterlerin bilinçli korku farkındalığı ve ritmin hızlanması tamamen bu dönemin ruhunu yansıtmaktaydı. Önceki filmlerde Laurie genellikle kaçan taraftı. H20'de ise film finaline doğru Laurie'yi av olmaktan çıkarıp avcıya dönüştürmüştü. Bu değişim karakterin 20 yıllık psikolojik evriminin doğal sonucuydu ve seride bir ilk olma özelliği taşımaktaydı. İlk kurgular vizyona giren halinden daha karanlık ve ağırdı. Test gösterimlerinden sonra tempo artırıldı. Bazı sahneler çıkarıldı ve film daha ana akım hale getirildi. Buna rağmen H20 serinin en olgun tonlu filmlerinden biri olarak kaldı. H20'de Michael uzun süre ekranda görünmez. Film onu fiziksel bir varlıktan çok şehir efsanesi gibi konumlandırmıştır. Karakterlerin Michael'dan bahsederken kullandığı dil, onun yaşayan bir insan değil, bastırılmış bir korku simgesi olarak algılandığını göstermektedir. Bu tercih gerilimi doğrudan saldırıdan değil, beklenti ve bilinmezlikten üretmektedir. Önceki filmlerde neredeyse doğaüstü bir figür olan Michael, H20'de daha ağır, kontrollü ve temkinli hareket etmektedir. Bu onu zayıflatmak için değil, Laurie'nin artık kaçacak bir çocuk olmadığını vurgulamak için yapılmıştır. İki karakter de yaşlanmıştır ama korku hala ayaktadır. H20, Michael ve Laurie arasındaki bakışmaları özellikle uzatmaktadır. Bu anlar fiziksel saldırıdan çok psikolojik düello niteliği taşımaktadır. Kamera, Laurie'nin korkudan kararlılığa geçişini bu sessiz karşılaşmalar üzerinden anlatmaktadır. Filmin finali ise serinin en net yüzleşmelerinden biridir. Laurie'nin geri dönüp arabadan inmesi korku sinemasında nadir görülen anlardan biri olarak kabul edilmektedir. Bu sahne hayatta kalmak ile özgür olmak arasındaki farkı temsil etmektedir. Laurie ilk kez kaçmamayı seçmiştir. Serinin devamı planlansa da H20 yapısal olarak bir final gibi tasarlanmıştı. Müzik kullanımı, kapanış ritmi ve karakter arklarının tamamlanması bunu açıkça göstermekteydi. Sonradan gelen filmler bu finali geri almış olsa da H20 hala serinin en tatmin edici kapanışlarından biri olarak görülmektedir.
Halloween H20, 20 yıl sonra finalinde izleyiciye serinin en net ve en sarsıcı yüzleşmesini sunmuştu. Laurie Strode yıllardır kaçtığı korkunun artık peşinden gelmesine izin vermeyerek arabadan inmiş, geri dönmüş ve bu kez kaderini başkasına bırakmamıştı. Bu an yalnızca Michael Myers'a karşı kazanılmış bir zafer değil, 20 yıl boyunca yaşanan travmanın bilinçli bir kararla sona erdirilmesiydi. H20, korkunun kaçılarak değil ancak yüzleşilerek son bulabileceğini söyleyen cesur bir finalle noktalanmıştı. Ne var ki bu kesinlik çok geçmeden Halloween Resurrection ile yeniden sorgulanacaktı. Son olduğu düşünülen bu hesaplaşma serinin kaderine uygun biçimde bir kez daha geri alınacaktı. Tabii ki o bölüm hakkında da söyleyeceklerim var dostlarım. Takipte kalmaya devam edin. Filmler hakkında daha anlatacak çok bilinmeyen gerçeklerimiz var. Ben Capitalburak. Görüşmek üzere.